Pandemi dolayısıyla geçtiğimiz yıl ülke çapında kısıtlamalara gidilmişti. Vatandaş deyim yerindeyse evlere kapanmıştı. Vatandaşa teşvik amaçlı da ülkede bazı bölgelerde trafik lambalarına eve git, evde kal ibareleri eklenmişti. Ama kısıtlamaları artık geride bıraktık. Yani o ibarelerde resmen hükmünü yitirmiş oldu. Geçtiğimiz günlerde biz de Ordulu vatandaşlar aracılığıyla Ordu Valiliğine bir çağrıda bulunmuştuk. Demiştik ki trafik ışıklarındaki eve git ve evde kal ibareleri değiştirilsin.
Işıklardan evde kal kaldırılıp aşı ol gelsin bence.
Trafik lambalarına aşı uyarısı gelmeli. Bence herkes aşısını olmalı.
Trafik lambalarında aşı ol uyarısı yer alsın.
Bunlar kalkıp aşı ol uyarısı gelebilir.
Ordu Valimiz Tuncay Sonel bizim ve Ordulu vatandaşlarımızın bu çağrısına kayıtsız kalmadı. Ordu Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından Ordu'daki trafik ışıklarına aşı ol, maske tak ve sağlıklı kal ibarelerine yer verildi. Ordu haftalardır aşılamada birinci ama hala ilk dozunu ya da hatırlatma dozlarını olmayan vatandaşlarımız bulunuyor. Biz de ekranlarımız aracılığıyla bir çağrıda bulunalım. Sağlığınız için, sağlığımız için lütfen aşılarımızı olalım.